Örneklerini de e, teyitlemiş oluruz diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi bir son dakika var. E, editörüm Onur Dalar beni ikaz etti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da bununla ilgili bir paylaşım yaptı. Malumunuz Türkiye'nin dört bir yanını saran orman yangınları, ateşler e, alev alev e, göğe doğru yükseldi. Özellikle İzmir'de, özellikle Buca'da, özellikle Manisa'da çok etkili olan orman yangınları neticesinde gözaltına alınan on kişi tutuklandı. Bu bilgiyi de İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya X hesabından an itibariyle paylaşmış durumda. on tutuklama var yapılan gözaltıların ardından bu ormanları yakmak, yakmaya teşebbüs etmek, buna yönelik herhangi bir adım atmanın nezdimizde vatana ihanetten hiçbir farkı yoktur diye düşünenlerdenim. E, adaletin de bu konuda en kısa sürede yerini bulması en büyük temennimizdir diyerek Cem Bey bir size gelmek isterim. Şimdi şapkayı önüne koyup düşünür mü? Yunus Emre az önce bunu ifade etti. Yani iktidarın şapkayı önüne koyup düşünmesi gerekir. Aslında on dokuz Mart'tan bu yana yaşadıklarımıza bakarsak Sayın İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesi, hemen ardından tutuklanması, ardından fotoğraflarının yasaklanması, metrolarda sesinin yasaklanması, görsellerinin yasaklanması, Fatih Altaylı'nın tutuklanması gibi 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 neler yaşadık yani şu geride kalan üç üç buçuk ayda hepimizin hafızasında. Tüm bunlar birbiriyle iç içe geçmiş e, bir sürecin sonucu mudur sizce Halk T V'ye ve Sözcü T V'ye verilen ceza? E, muhalefeti kendi e, gözetimi altında tutma adına attığı bir adım mıdır iktidarın? Daha da önemlisi başarılı olur mu?
Önce sorduğunuz soruya cevap vereyim. iki bin iki iki bin yirmi beş arası Türkiye Cumhuriyeti basın özgürlüğünde elli dokuz basamak düştü A K P yönetiminde, A K P iktidarında. Bir şey daha vereyim. Yolsuzluk sıralamasında iki bin yirmi ikide daha üç sene doksan altı